Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wacky Wizard oynuyoruz. Ben burada birçok şey buldum. <clears throat> Size yine göstereceğim. Şöyle kurbağayı falan zaten biliyorsunuzdur. Şunu da biliyorsunuzdur. Şunları falan neredeyse hep göstereceğim. İlk önce neyle başlasın? Biberle başlayalım. Biberi arkadaşlar ilk önce şuradan gidelim ama. Bir dakika. Hemen hızlanma iksiri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Hemen gidelim. Evet, şu kaktüs var yani, bu kaktüs. Şöyle göstereyim hatta. Bu kaktüsün arkasında gizli bir yer var. Hemen girelim. Arkadaşlar, sesim kötü geliyor olabilir. Hastayım. Şuraya böyle atlıyorsunuz. Şöyle. Şöyle. Tabi bir de hızlıyım, o da var. Allah. Neyse arkadaşlar, siz biliyorsunuz zaten, siz yaparsınız. O parkuru bitince zaten sonda var. Ama şunu silelim. Evet, ikinci olarak ne göstersem? Balığı göstereyim. Ondan sonra örümceği göstereyim. Neyse, örümceği sonra. Balığı gösterecektim. Onun için ilk önce yine hızlanma iksirine ihtiyacımız var. Neyse, hemen yapalım. Evet arkadaşlar, balık şuradaki gördüğünüz suyun içinde olacak. Şöyle gidelim hemen. Siz de arkadaşlar ben gidene kadar abone olup like atarsanız sevinirim. Zaten geldik şu. Suyun içine girdikten sonra şuraya gidiyorsunuz. Geminin biraz şurasında. Buraya geliyorsunuz, buraya giriyorsunuz. Zaten çoğunuz biliyordur. Burada şey var, balık var işte. Bunu alalım. Sonra buraya gelip buraya koyuyorsunuz işte. Ama ben de olduğu için bunu bırakmıyorum. Balığı bıraktım. Evet. Şu kalsın da ben şunu bir yapayım. İkinci olarak bir dakika. İkinci olarak neyi göstersem? Silah bilmiyorum. Örümceği göstereceğim demiştim. Onun için küçülme iksiri yapacağız. Küçülme iksiri şeylerle yapılıyor. Şu perilerle yapılıyor. Hemen yapalım. 3 tane koysak yetiyor zaten. Bir de bunun bir özelliği daha var. Daha hızlı gidiyorsunuz. Şöyle küçülelim. Hemen gidelim. Neredeydi o? Aha, örümcek ağlı yer. Dur bakalım ne yazacak. İşte. Türk müsün? Kardeş. Neyse. Gidelim hemen. <clears throat> Hemen gidelim. Evet, geldik. Burada şuradaki kod ne arkadaşlar? Şuradaki kodu biliyorsunuz. Kod mu bilmiyorum ama Star Code Jake diye bir kod var burada. Kod mu zaten? Kod mu? Biliyorsanız söyleyeyim bana. Evet, burada örümcekimiz. Örümcek gel, gidiyoruz. Evet, örümceği buraya koyuyorsunuz ama niye elimde çok büyük ya burada çok küçük. Neyse, bunu da buraya bırakalım. İkinci olarak, pardon, kaçıncı oluyor? Üçüncü olarak, dördüncü olarak Akit'i göstereyim. Akit. İnşallah akittir. Yanlış söylemiyorum. Bunu çok küçülmeye gerek yok ama hızlı gitmek için küçülebilirsiniz. Ama yani uçmak da gerekiyor. Hiç uçmak istemiyorsanız şuradaki su balığın olduğu yerde şuradaki sudan şöyle çıkacaksınız tepeye. Hemen. Arkadaşlar, canlı yayın açabiliyorsun. Canlı yayın açmayı değil. Roblox oyunu. Neyse. Hemen çıkalım. Şöyle. Tamam. Hızlıca çıktık. Şimdi buradaki tahtadan geçelim hemen. Buradakinden de geçelim. Evet, buraya geldik. Buraya bir şey sesle. Şuradaki kazanı görüyor musunuz? Bunun içinde işte akit var. Hemen bunu alıyoruz. Teleport olup buraya koyuyoruz. Bunu bırakalım. Kim alıyorsa alsın abi. Kardeşim, şu Hindistan cevizini ben şey yaptım. Bir tane boss kazandım. Boss'tan çıktı da lan o ne ya? Neyse. Bu boss'tan çıktı bu. Kurbağayı göstereyim şimdi. Kurbağa için şu goblinlerin oraya gideceğiz. Hemen gidelim goblinlerin oraya. Hemen gidip gelelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi buradakiler bir şeyler isteyecek. Biz de onlara vereceğiz. En kötüsü şu istiyor söyle. Evet, ilk önce bundan başlayalım. Bir dakika. İlk önce goblinden bak. Abi <laughs> boyum yetmiyor. Tamam, tepesine çıkıp konuştum ben. Yok şunu. Ha, doğru. Neyse, ben size bunların ne istediklerini söyleyeyim. Bu şey istiyor, büyümek istiyor. Yani bunun için büyüme iksiri yapıyorsunuz. Kulak koyuyorsunuz. 3 tane falan. Bu ne istiyordu? Bu fasulye istiyor. Fasulyeyi zaten şey burada var ama siz illa gidip kendi şeyinizden koymanız, yani olmanız gerekiyor. Bunun ne istediğini unuttum ya. Ne istiyordu bu? Neyse, buna geçelim. Bu sizin küçülüp buraya girmenizi istiyor. Bu da şey istiyor. Noodle istiyor da sen ne istiyordun kardeş? Kardeş sen ne istiyordun? Bu ne istiyordu ya, unuttum. Ya neydi? Ha, bir şey istiyor. Biber, biber, biber. Döne döne şey söyleyeyim. Biber istiyordu arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki kurbanın yeşil halini size verecekler. Hatta bende var. Şöyle göstereyim. Şurada. Evet, burada. Hatta bunun ikisinin ne işe yaradığını da göstereyim. Ben bununla dalga geçiyorum. Hem de öyle güzel dalga geçiyorum. Bakın şimdi kurbağayı alıyorsunuz. İlk önce kurbağayı içelim. İsterseniz siz daha demin değil de şimdi söyleyeceğim iksiri de yapabilirsiniz. Şimdi buraya dilediğiniz kadar kulak atabilirsiniz. Ben 10 tane falan atayım. Hemen atayım geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım. Hemen içiyoruz bunu. Giant Potion. Şimdi bunu içince ne oluyor? Bakın, iyi izleyin. Woohoo! Kocaman bir kurbik oluyoruz. Tipe bak. Arkadaşlar, şu tepe 10 like gelir mi ya?
Uhu, çok büyüyorum. Bir de şurada bir tane arkadaşımız bana bir iksir vermişti. Böyle büyümemiz bitsin. Ne zaman biteceksin oğlum? 10 tane kulak attım mı? Ha, tamam. İçiyoruz böyle. Ne oldu şimdi? Elim havada kaldı. Hayır. Kardeş sen kimsin? Geri bas. Geri bas. Neyse tamam. <laughs> Kolum havada kaldı. O bir şey değil de. Reset çekelim o zaman. Çok mantıklı bence. <laughs> Ya ben küçük müyüm yoksa Roblox'ta mı öyle gözüküyor? Ben niye küçüğüm bu kadar? Bence bu kadar olmamam lazım. Beyin mükemmel. Birazcık beyin takalım. <laughs> Neyse. Pardon da ben 9 tane atmışım. 10 saniye. Neyse. Hemen bunları şey yapalım. Evet. Şu arkadaşlar çok zor bulunuyor. Bunu söyleyeyim. Hatta nasıl bulduğunuzu da söylüyorum. Bakın. Şimdi şu kum yerinde bir tane piramit var ya. Onun içinde bir tane parkur var. O parkurun sonunda sizden 5 tane eşya istiyor. Birisi kurbağa, birisi kuş, birisi balık, birisi örümcek, birisi de beyin. Zaten beyin bedava veriliyor. Espri anladın mı? Beyin bedava. <laughs> Neyse. Kurbağa, kuş, örümcek, balık. Onları istiyor sizden. Tamam. Onları sizden istiyor. Siz de onları götürüp oradaki resimlerin üstüne tıklıyorsunuz. Sonra orada bir tane şu baştan çıkıyor. Onu alıp buraya getiriyorsunuz işte. Bu kadar basit. <laughs> Ama ben yapana kadar canım çıktı. Neyse. Arkadaşlar şöyle gidelim. Hiçbir şey yapamayız. O yüzden videoyu bitiriyorum burada. Şöyle güzel bir yer bulup bitirelim hemen. Evet arkadaşlar, videoyu bu kuşun yanında bitireceğim. Bir gözü burada, bir gözü. Lan gagası mavi olan bir kuş mu var ya? Şu dünyada şöyle bir şey yok. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.